Neyi ümitliyim ya? Ben çocuklarım için korkuyorum, torunlarım için korkuyorum. Neyin ümidi? Neyin ümidi? Matematik. Biraz insanlar azıcık şu televizyonlarda kadın programlarını bıraksınlar. Enflasyonun kaç açıklandığını görsünler. Elektrik ne açıklandı biliyor musunuz? 151 kilovatın altında şu kadarla çarpılacak. O da neye tekamül ediyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece lambanızı yakacaksınız. Bir buzdolabınız var. Çamaşır makinesini ayda 3 kere çalıştırırsanız bunu kim geçmeyecek? Ondan sonra kaçla ne kadar zam biliyor musunuz elektriğin zamı? %150.
Halkın gündemini soruyoruz. Gündeminizde ne var?
Gündemim ne biliyor musun kardeşim? Enflasyon. Dolar 18 liraya çıktı, indi, alkış tuttuk, çok güzel. Şu an dolar kaç para? 13.48'de çıktım ben sabah. Bundan 2 ay önce kaç paraydı? 8.30. Neyi çıktı, neyi indi? Nereye dolar indi? Peyniri ben 40 liraya alıyordum. Ben şu an emekli bir ev hanımıyım. 100 lira, 85 lira. Bakın burada Mısır çarşısı şu bu. Üfe %80 açıklandı. 6 ay sonra burada %36 resmi rakamları bile bulamayacağız. %100, %150 rakamları bulacağız. Herkes matematik biliyor. 1 artı daha 1, 2. Üfe %80 açıklanmışken 36.1 resmi enflasyon açıklanmışken neyin ümidi? 2 tane kız çocuğu yetiştirdim. Üniversite okutana kadar yıllarımı tükettim. İkisini de bir yere getirdim. Biri bankacı, biri öğretmen. Ben metrobüs ve tramvay kullandım. Yarısı Arap ve Suriyeliydi. Çantasından çift telefon çıkardı. En lüksünden orasını kurcukladı, burasını kurcakladı. Elinde de aha böyle bir dilekçe, sinirden çıldırıyorum. Orada enerji yazıyor. O ne biliyor musunuz? Bedava elektrik faturası. Benim dedem bu topraklar için öldü. Ben onun torunuyum. Ve vergi gelerek, benim babam da vergi ödedi, çalıştı, tamam mı? Ben de vergi ödeyerek geldim. Ben şu an 1900 lira emekli maaşı alıyorum. Gündemmiş, ümitliymişim. Neyi ümitliyim ya? Ben çocuklarım için korkuyorum, torunlarım için korkuyorum. Neyin ümidi? Neyin ümidi? Matematik. Biraz insanlar azıcık şu televizyonlarda kadın programlarını bıraksınlar. Enflasyonun kaç açıklandığını görsünler. Tamam mı? 4250 lira şey oldu. Efendim asgari ücret oldu. Bakın Aralık ayı açıklanan rakam bu. Ocak ayı enflasyonu kaç açıklanacak? Aralık 13.36 açıklandı. Peki Ocak'ta açıklanacak. Bunun şeyini ne zaman göreceğiz biliyor musunuz? 3 ay sonra peyniri 150 liraya alacağız. Süt kutusu şu an 16 lira. 2023'te insanlar ekmek ne kadar olacak biliyor musunuz? Unun çuvalı sabah kaç para açıklandı?
Biz ihracatı çoğaltıyoruz. Evet, çoğaltalım. Bizim her şeyimiz ithal. Biz üretemiyoruz. 3 yılda 500 küsür çiftçi tarlasını, çubuğunu sattı. Mazot yüzünden, gübre yüzünden. Tamam mı? Azıcık bilinçli olalım. Çok üniversiteler okumumuza gerekmiyor. Biraz ya, biraz televizyondakileri. Biraz gübrenin çuvalı, unun çuvalı, bu kadar basit. Bakın şu 15 gün içinde ekmeğin fiyatı 4,5 lira açıklanacak. Mecburen açıklanacak. Çuvalın bir çuval un 256 lira oldu. 500 mü oldu? Ha, özür dilerim.
50 kilo 500 lira. 50 kilo un 500 lira.
Belki ben 20 kilola. Ben şu an 5 kiloluk unu markette 50 liraya alıyorum. Şekeri 50 liraya alıyorum. Kaç gün gidecek bu? Ne kadar gidecek insanlara, 4 kişilik, 5 kişilik bir aileye? Ha? İstanbul'da bana göstersenize şu an en kötü ev 3000 liradan aşağı var mı? Elektrik ne açıklandı biliyor musunuz? 151 kilovatın altında şu kadarla çarpılacak. O da neye tekamül ediyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece lambanızı yakacaksınız. Bir buzdolabınız var. Çamaşır makinesini ayda 3 kere çalıştırırsanız bunu kim geçmeyecek? Ondan sonra kaçla ne kadar zam biliyor musunuz elektriğin zamı? %150. %150. Asgari ücret yani keşke 2800 lirada kalsaydı. 3 yıl önceki, 4 yıl önceki rakamlarla markete gidebilseydik. Şurada Akbil en basit çift vesait basıyorsunuz 16 lira. Bu Türkiye'nin her yerinde. Ne olacak ya? Düşünün, 4 nüfuslu bir aile 4 ekmek almak zorunda. Yarın öbür gün 4,5 lira olduğunda 15 lira, bakın 20 lira ekmek parası ayda 600 lira. Sadece kuru ekmek. Niye ümitliyim? Hiç de ümidim yok. Kendimden korkum yok. İyi kötü bir çorbamı kaynatırım, bu yaşa gelmişim, emekli olmuşum. Ben çekerim ama benim çocuğum ikişer tane üniversite biriktir. Ben bitirtmişim onlara. Ha? Benim torunum.
Öneri ne yenge? Tamam da öneri ne ya?
Önerim ne? Toplum olarak üreticiyiz.
Gübre de o kadar pahalı değil. Sen hiç tarlada çalıştın mı? Tarlada çalıştın mı?
Anneannem, annemin ömrü geçti.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi abi?
Dedeni bırak.
Sen benim çalıştığımı çalıştın mı?
Bir dakika. Nerede gübre?
Sen çalıştın mı?
Ha.
Sen çalıştın mı?
Şimdi sen tarlada
Sen çalıştın mı?
14 lira, ben çiftçiyim, ben çiftçiyim.
Ha.
Söyleyeyim mi abi?
çiftçiysen var mı bir şey?
Abi bir dakika dur hele. Şimdi var ya abi.
Kardeşim o zaman şimdi öneriniz ne?
Sistem ne biliyor musun abi?
Tamam konuşuyorsunuz da.
Önerim şu abi.
Benim önerim ne olur kardeşim biliyor musunuz? Ben siyaset hayatım boyunca yapmadım.
Öneriniz ne?
Ben sade bir vatandaşım. Benim bir 4 senede 5 senede bir oy hakkım vardır. Giderim, oyumu veririm. Öneri de bakanlıkta biter, Millet Meclisi'nde biter. Tamam mı? Heh.
Ben önerim olsa ben mecliste olmaya çalışırdım. Benim önerim olsa ekonomist olmaya çalışırdım. Ya?
Sistemimiz şu ablacığım. Şimdi dünyada
Benden bu kadar kardeşim.